Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rüyalarınızın gizemlerle dolu dünyasına ışık tutmayı seçiyorum. Gördüğümüz rüyalar bilinçaltımızı yansıtıyor genel olarak. Bu nedenle öncelikle rüyalarımızı anlamaya çalışmalıyız. Altınla ilgili rüya yorumuna gelince şu soruları sorabiliriz kendimize. Altın bizim hayatımızda ne ifade ediyor? Altını çok mu seviyoruz ve sahip olmak gerçekten istiyor muyuz? Ya da altın sahibi olmak şu anda bizim için zor mu? Bunu sizin zihniniz mi söylüyor? Altın konusunda gerçek fikriniz nedir? Bunları öncelikle bir düşünün. Yorumlara, bilinçaltınızda altınla ilgili yansımalara buna göre dikkat edin. Yorumlara başlayabiliriz. Rüyada altın görmek kendinizle ilgili son derece değerli ve önemli bir şeyi keşfettiğinizi gösteriyor olabilir. Aslında altın gibi bir insansınız ama haberiniz yok şeklinde şakayla karışık da söyleyebilirim. Size para, zenginlik getirecek yeni bir yol keşfedeceğinizi de gösteriyor olabilir. Rüyada altını ne şekilde görürseniz görün, kendinizi keşfetme konusunda ipuçları anlamına gelir. Rüyada altın görmek hedeflerine ulaşmaya, sevinmeye işaret eder ki, altın günlük hayatımızda da çoğunlukla bize mutluluk ve neşe verir zaten. Altın manevi ödülleri işaret eder. Zenginliği, zarafeti ve kendinizi geliştirmekle ilgili azminizin sembolüdür. Rüyada altın bulursanız işinize yarayacağını düşündüğünüz bazı özelliklerinizin farkına vardığınızı, yani yeni bir özelliğinizi yeni keşfettiğinizi gösterir. Ya da elinize geçecek bir para veya mal, e, mala da işaret ediyor olabilir. Altını saklar ya da gömerseniz başkalarının sizin kendinizle ilgili keşfettiğiniz özelliğinizi öğrenmesini istemediğinizi gösteriyor. Rüyada size altın verildiğini görmek, rüyayı gören kişinin şifa bulacağının müjdesidir. Karar vermede sıkıntı yaşadığınız bir dönemde görülen altınla ilgili rüyalar, rüyada önünüzün açık olduğunu işaret ediyor bu rüyalar. İlgilendiğiniz işle ilgili başarıya ulaşacağınızı gösterir. O yüzden kararsız kaldığınız konuyla ilgili girişimde bulunmanızın menfaatinize e, olacağını söyleyebilirim. Altınız olduğunu ve onu kaybettiğinizi gördüyseniz güvendiğiniz bir kişiyle aranıza soğukluk gireceğini veya bu kişiyle yollarınızı e, ayırma noktasına geleceğinize delalet eder. Rüyada birinin size altın vermesi maddi veya manevi sıkıntıdan kurtulacağınıza işarettir. Size verilen altının miktarı büyükse işlerinizde çok yüksek bir yere geleceğinizi gösteriyor. Eğer rüyanızda çok miktarda altına sahipseniz ve bu altınları çevrenize dağıttığınızı görmüşseniz maddi ve manevi sıkıntılarınızdan yakın zamanda kurtulacaksınız demektir. Hamile bir kadının rüyasında altın görmesi ise bebeğinin kız olacağının müjdecisi, müjdecisidir. Rüyanızda altın para basıyorsanız sizin için hayatınızda önemli olan konulara daha fazla özen göstermeniz anlamına gelir. Ee, örneğin ibadetlerinizi yerine getirmeyle ilgili başarıya ulaşacağınız bir dönem olabilir bu. Rüyanızda bir tane altın bulursanız size ait olmayan bir mal ya da sözle ilgili sorumluluk yüklenmiş olabilirsiniz. Ya da hayatınızda maddi ya da manevi olarak fark edeceğiniz müjdeli bir durum yaşayabilirsiniz. Rüyanızda sahte altın görmeniz bir isteğinizin her şey yolunda giderken işlerin bir anda terse gideceğine ve isteğinizin gerçekleşmeyeceğine işaret olabilir sahte altın. Rüyasında altın bilezik gören bir kişi beklemediği bir yerden para ya da menfaate kavuşur. Rüyada külçe altın görmek ise zor zahmet maddi olarak kazanca ulaşabileceğinizi gösterir. Aslında elindekilerin farkında olması e, gerektiğini de işaret ediyor olabilir. Rüyada altından yapılmış eşyalar görmek refah seviyenizin artacağının ve mutlu günlerin e, sizi beklediğinin habercisidir. Rüyada altın ziynet eşyaları görmek genelde e, olumlu yorumlanır. Mesela altın gerdanlık. E, rüyayı gören kadınsa evleneceğine işaret olabilir. Erkekse devlet kapısında e, bir işe gireceğine e, ya da saygınlığa işaret eder. Altın yüzük evliliğe ya da mutlu, e, evliyseniz mutlu bir evliliğe işarettir. Altın kolye ise mutlu olacağınız haberler ve gelişmeler yaşayacağınıza işarettir. E, altınla ilgili yorumlarım bu kadar şimdilik. E, rüyada altın görmekle ilgili yorumu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. E, eğer hmm, rüya yorumlarımı ve kanalımdaki diğer videolarla ilgili bildirimleri almak ve kanalıma destek olmak istiyorsanız e, abone olmayı unutmayın.